من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Sadakallahul azim. Racim olan, lanetlenmiş ve kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan, esirgeyip bağışlayan Allahu Teala'nın adıyla başlarım. Enfal Suresi ayetler yirmi altı otuz üçüncü ayetler. Buyuruyor ki Rabbimiz Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Düşünün ki siz bir zamanlar yeryüzünde huzursuz, hırpalanıp duran bir azınlıktınız. İnsanların sizi çarpıvereceğinden korkardınız. Hep korku içindeydiniz.
Hep rahatsız ediliyordunuz. Öyleyken belki şükredersiniz diye o sizi barındırdı. Size imkan verdi, nimetler verdi. Sizi yardımıyla destekledi. Size yardım etti. Size temizlerinden rızık ihsan etti, rızık verdi. Şükredersiniz diye. İnsanoğlu yokken, imkansız, imkansızlıklar içindeyken, imkanı yokken masumdur. Biraz daha böyle içten, gönülden yalvarır, şımarık. Şımarık olmaz. Yokluk içerisinde böyleyken insanoğlu nimete gark olunca şımarmaya başlar. Onun için Rabbimiz uyarıyor. Siz azınlıktayken ve imkansızlık içerisinde bulunurken şükür, şükretmeyeceğinizden korktuk ve sizi rızıklandırdık ama bak dikkat edin, şükürsüzlük yapmayın. Ey iman edenler! Allah'a ve peygamberine ihanette bulunmayın ve bile bile emanetlerinize ihanet etmeyin. Ve iyi bilin ki mallarınız ve evlatlarınız bir fitneden ibarettir. Allah yanında ise büyük mükafatlar vardır.
Malsız, mülksüz, evlatsız insan olmaz. Malım olmasın, evladım olmasın derseniz, o zaman belki günahınız da olmaz. Ama dünya anlamsızlaşır. Mallarınız ve evlatlarınız birer imtihandır. Nereden kazanıp nereye harcadığımızdan mesulüz. Helaldan harcayıp, helaldan kazanıp helale harcamamız, doğru yola harcamamız, bu imtihanı kazanmamızdır. Evlatlarımız, hep malımız ve evladımız bize emanettir. Evladınız, malınız olmazsa doğrusu helaldan, haramdan da çok mesul olmazsınız. Çünkü yok. Sizi ya malınız ya evladınız sıkıntıya sokar. Ama bunlar da dünyanın süsüdür. Ve bunlarla ahiret kazanılır. Helalinden kazanıp helalinden harcarsanız, doğru yerlere harcarsanız mükafatı çoktur. Evlat verirse Allah size, onu yetiştiririz. Ahlakı, terbiyesi, buna dikkat ederseniz sizin amel defterinizin açık kalmasına vesiledir. Yani kazandırır. Hayırlı bir evlat hem dünyada mutluluktur hem o ahirette. Ama mal olmuş, evlat olmuş, mülk olmuş, haramına helalına dikkat etmez.
Evlatlarınızın yetişmesine, onların terbiyesine, Allah'ı ve Peygamberi bilmesine, bunlar için çalışmazsanız, o zaman evladınız da, malınız da size fitne olur, günah olur. Sizin sıkıntıya düşmenize sebep olur. Onun için Rabbimiz Allah, mallar ve evlatlar fitnedir. Dikkat ediniz. Ey iman edenler! Allah'tan korkarsanız, Allah'tan korkarsanız o size iyiyi kötüden ayırt ede- edebilen bir feraset verir. Allahu Teala'nın emirlerine uydukça, ona itaat ettikçe, kulluğunuza devam ettikçe Allah size neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edecek feraset, bir bakış açısı verir. Ve sizin günahlarınızı örter. Sizi böylece bağışlar. Allah Celle Şanuhu çok büyük bir lütuf sahibidir. Hani bir zaman o kafirler seni tutup bağlamaları veya öldürmeleri ya da sürüp çıkarmaları için sana tuzak kuruyorlardı. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'de yaşam hakkı vermeyip onu öldürmeye karar vermişlerdi ya. Kaf, müşrikler, kafirler. Onların kararı, onların tuzağı, onlar tuzak kurarlarken Allah da karşılığını onlara tuzak kuruyordu. Öyle ya Allah tuzakların en iyisini, en hayırlısını kurar. Yani siz gayret edin, siz çalışın, tevekkül edip vesilelere sarılın.
Şer görebildiğiniz, gördüğünüz şeylerde hayır vardır. Sizin gayretiniz, çalışmanız neticesinde önünüze çıkan nice engel, düşmanlarınızın kurduğu planlar, programlar alt üst olur. Çünkü sizin gayretleriniz, sizin çalışmalarınız onların kurmuş olduğu tuzakları kendi üzerlerine çevirir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i evinin etrafını sarıp da öldürmeye karar verdiklerinde, evet, yatağına Hazreti Ali radıyallahu anh bırakıp da onların gözü önünden evinden çıkıp gitmesi ve Efendimiz'e zarar verememeleri Allah'ın bir lütfu değil midir? Onun bir koruması değil midir? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam izin verilmişti ya Mekke'den çıkmaya, o karar verdi, artık burada yaşayamam. Evinden ayrılıp Medine'ye yönelmişti ki bir çaba, bir gayret içerisindeydi. Allah Celle Şanuhu ona yardım etti. Hani Sevr mağarasında Ebu Bekir radıyallahu anh yol arkadaşıyla mağarada saklanırken müşrikler mağaranın kapısına gelmişken görememişlerdi ya. İşte Allah onların tuzaklarını, planlarını boşa çıkarmıştı. Koruyan Allah'tır. Göstermeyen, gören gözleri kör eden Allah'tır. Ama mağaraya girip saklanmaksan görürler. Yani saklanmak için iki saat yolu tırmanmazsan, yani çalışmazsan, gayret etmezsen aç kalırsın, açık kalırsın. Düşmanın seni, seni alaşağı eder. İşte Efendimizin bu tavırları, hicreti, mağarada saklanması, üç gün üç gece, dünyanın meşakkatli olduğunu, inişli çıkışlı olduğunu, Şeytan gibi, insan gibi düşmanların olduğunu bize anlatmaktadır. Ama dünya üç günlüktür, geçicidir. Bu dünya hayatında inişli çıkışlı yollarda, güllü dikenli hayatta imtihanlar vardır, zorluklar vardır ama kolaylıklar da vardır. Efendimizin hicreti ve Rabbimizin bize Allah onların kurdukları tuzakları boşuna çıkarır ve onların tuzaklarına karşı Allah da tuzak kurmuştur. Onların programlarını, planlarını alt üst etmiştir demesi bize bunları anlatmaktadır. Onlara ayetlerimiz okunacağı zaman, hak ve hakikat anlatıldığı zaman artık işittik, İstesek bunun gibisini biz de söyleriz. Yani Allahu Teala'nın göndermiş olduğu vahyi, Kur'an'ı duyarlar, görürler. Fakat aha biz bunları çoktan biliyorduk gibi böyle hafife alır, alır. İşittik, istesek bunun gibisini biz de söyleriz. Bunlar haşa eskilerin, öncekilerin uydurmaları. Bunlar masal. Haşa böyle Kur'an'a bakışları, ayetlere bakışları onların böyledir. Bu eskilerin efsanelerinden başka bir şey değil diyorlardı. Diyorlardı. Bir zaman da ey Allah, eğer bu senin tarafından gelmiş hak bir kitap ise durma, üzerimize gökten taş da yağ, taşlar yağdır ve bize daha acıklı bir azap ver demişlerdi. Madem gerçekse, bunları Allah gönderiyorsa haşa ve kella bize gökten taş yağdırsın. Acayip acayip şeyler. Oysa sen onların içindeyken Allah, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sen onların arasındayken onlara azap edecek değildi.
Tövbe ettikleri durumlarında durumda da Allah onları azap edecek değildir. Yani sen onların arasında demesi Rabbimizin bir toplumda, aramızda hakikaten zaman zaman diyoruz da başımıza taş yağacak ama içimizdeki iyiler hürmetine Rabbim bizi koruyor deyiveririz. İşte bir toplumda kötüler hakim olmuşsa, hep kötüler üstün olmuşsa, çoğunlukta ise ama Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu orada kötüler, kötüler evet azabı hak eder ama aralarında iyilerin olması onları da korur. Rabbimiz Allah Celle Şanuhu iyiliği emredip kötülükten nehyeden içinizdeki insanlar olduğu müddetçe, ezanlar okunduğu müddetçe size azap göndermeyiz. Hadis-i şerifi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere evet bir toplumda iyilerin bulunması gerektiğini ifade ediyor, anlatıyor. Ne olursa olsun mutlaka hakkı anlatan, iyiliği, iyiliğe çağıran, doğruyu anlatan, doğruyu gösteren içimizde gruplar, insanlar olmalıdır. Bunlar olmazsa oraya azap, evet yağmur gibi yağar. Sıkıntılar, sıkıntılar oradan bitmez ve gitmez. Ey Rabbim, içimizdeki iyiler hürmetine bize azap gönderme Allah'ım. İçimizdeki seni anlatan, sana çağıran fedakar ve salih insanlar hürmetine, müminler, Müslümanlar hürmetine bize yardım eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.